Selamünaleyküm. Diyanet Yeni Elifba 2024 Yaz Kur'an Kursu sayfamız 18. Konumuz met harfleri yani uzatma harfleri. Kendinden önceki harfi A, E, I, I, U, Ü sesiyle uzatıyor. 3 tane met harfimiz var. Elif, burada B diye uzatmış B'yi. Y, B diye uzatmış. Vav da Bü diye uzatmış. Aynı zamanda şuna da çeker diyoruz. Bu işareti gördüğümüz zaman da üstte ise A, E, altta ise I, I sesiyle uzatıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. E, I, Ü, B, B, Ü, T, T, Tü, F, T, S. Peltek olmasına dikkat edelim. C, C, Cü, H, H, Hu. Bu hırıltılı söylüyoruz. H, Hi, Hu. D, Di, Dü. Z, Zi, Zü. Dilimizin ucunu ısırıyoruz. Yine peltek harfimiz. Zel harfimiz. Ra, Ri, Ru. Z, Zi, Zü. S, Si, Sü. Ş, Şi, Şü. Sa, Si, Su.
Bu kursu yaptım ya.
Va, Zi, Vu. Ba, Li, Bu. Va, Zi, Vu. A, İ, U. Ga, G'i, Gu. F, Fi, Fü. Ga, G'i, Gu. K, Ki, Kü. L, Li, Lü. M, Mi, Mü. N, Ni, Nü. V, Vi, Vü. H, Hi, Hü. Y, Yi, Yü. Daha önce nasıl okumuştuk? E, I, Ü, B, B, Bü. Onun uzatılmış hali olarak düşünelim. E, I, Ü, B, B, Bü. Bu şekilde uzatıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.